Merhabalar arkadaşlar. Raspbian işletim sistemini kendi zevkimize göre ayarlayacağız. Ayarlarına bakalım. Nasıl kişiselleştirebiliyoruz? Buradan masa üstüne tıkladığımız zaman ayarlar. Yine belgeler, işte Raspberry Pi'ye bağladığımız hafıza, U S B bellek vesaire burada çıkacaktır. Layout kısmından işte arka planda resim olsun olmasın, olursa işte ne şekilde olsun, yerleşimi vesaire bunları ayarlayabiliriz. Picture kısmından yine arka plan resimleri seçip değiştirebiliriz. Bu şekilde. Color kısmından text color mesela, bu şurada bulunan yazıların değişmesini sağlar. <clears throat> Tıkladığımız zaman kırmızı olacak. Bu da arka planını değiştirir ancak şeffaf olduğu için tabii göremeyeceğiz rengi. Menü bar kısmından bu görev çubuğunu küçük ya da small, üstte, altta olacak şekilde değiştirebiliriz. İşte Color'a tıkladığımız zaman bu çubuğun arka plan rengini değiştirebilir. Yazı kısmından da şuradaki yazı, bunun rengini farklı yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Sistem kısmından e, yazı boyutu olarak bu bütün yazı boyutlarını değiştirir. Tek tek uğraşmanıza gerek olmaz. İstediğiniz ölçüde yapabilir. Farklı şeyler seçebilirsiniz. E, bu üstteki araç çubuğunun rengini değiştirir. Mesela bu şekilde bu da yazısını değiştirecektir. Bu şekilde ayarlar yapabiliriz. Ben mesela kendime göre bir ayar yapayım hemen. İşte ne olsun? Yine bu olsun. Medium button dokuz olsun mesela. Bu şekilde ayarlayabilirim. Daha sonra görev çubuğuna gelip Panel Settings dediğimiz zaman yine burada da aynı şekilde nerede durması gerektiğini böyle seçebiliriz. Bu sağ ve merkezde olsun, sağa yaslı olsun, sola yaslı olsun, o şekilde seçmemizi sağlar. Bu da genişliğini ayarlar. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Center dersiniz, zaten merkez. Bu şekilde bu ayarları yapabiliriz. Yine yüksekliğini, şey, e, genişliğini buradan ayarlayabilir. Yine yüksekliği de bu şekilde değiştirebiliriz.
Buradan nerede olması gerektiğini istediğimiz gibi bunları ayarlayabiliriz. Buradan e, şunu düzeltelim. Şöyle button olsun. Aynen. Buradan e, arka planın sistem teması olsun veya bir resim de ekleyebilirsiniz. Buradan farklı şekilde veya renk, transparan veya başka bir renk seçebilirsiniz buradan. Ee, yine buradan da şu görmüş olduğunuz simgeleri istediklerinizi ekleyip kaldırabilirsiniz. Mesela ekleyelim. Ne olsun? Ee, bakalım Search Monitor, Resource Monitor yani kaynak monitörü dediğimiz zaman buradan Preferences, işte C P U göster veya RAM'i de göster. Bu şekilde ayarlayabilir. Veya e, işlemci sıcaklığına da bakabilirsiniz. Bakalım Temperature Monitor yine bu şekilde çıkacaktır. Bundan sonra ne yapalım? Mesela Raspberry Pi Configuration. Yine e, buradan da ayarlarımızı yapabiliriz. Mesela değiştirdiğimiz isim. Buradan yine ekran çözünürlüğünü değiştirebiliriz. Dil ayarlarını yapalım mesela. Location diyor. Buradan Türkiye'yi seçelim. Turkish. Türkiye. Saatimizi de düzeltelim. Türkiye olsun. Keyboard. Dilimizi de ayarlayalım buradan. Turkish. Yazma dili. Ok diyelim. Evet diyelim. Yeniden başlasın.
Evet, geldi. Tercihler, donatılar, ofis. Biraz önce sanırım bozmuşuz ayarları, düzeltelim. Simge boyutlarını ayarlayalım. Biraz daha büyütelim. Bu şekilde. Şimdi buradan <clears throat> tercihler deyip Main Menu Editor. Buradan burada görünmesini istediğimiz uygulamaları aktif veya pasif edebiliriz. Bu şekilde birçok şey mevcut. Biz buradan tercihler deyip görünümü özelleştir diyelim. Bunu aktif edelim oradan. Gördüğünüz gibi hemen gelecektir zaten. Tamam demeden. Tamam diyelim. Hmm, şey yanlış oldu. Görünümü özelleştir. Buradan ee, şu pencerelerin nasıl görünmesini istiyorsak şöyle işte gördüğünüz gibi buradan farklı şekiller seçebiliriz. Mesela uygula diyelim. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi seçebiliriz buradan. Yine yazı tipini ve şeklini, boyutunu ayarlayabiliriz. Renk kısmından diğer ayarları yapabiliriz. Buradan farklı temalar, simge teması seçebiliriz kendimize. Tema olsun. Uygula diyelim. Tamam. Fare imleci, işte farklı imleçler. Pencere kenarlıkları işte nasıl olsun. İstediğiniz şekilde. Mesela clear box olsun. Clear looks, pardon. İşte bu şekilde değişecektir bunlar. Buradan yine istediğimiz şekilde pencerenin başlık çubuğunun yazı tipini vesairesini, şunu yani istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Bu şekilde istediğimiz ayarları yapabiliriz. İşte buradan dizin ağacı demiş. Mesela yerler olarak gözüksün. Düzenle diyelim. Şey pardon. Ee, heh, düzenle, evet doğru. Tercihler. İşte yerleşim mesela kök dizin gözüksün. Aygıtlar ağlarda gözüksün diyelim orada. Bu şekilde istediğimiz gibi bunları ayarlayabiliriz. Başka Audi demiş. Mesela ses çıkışını. Ee, bu kendi üzerindeki jack'tan ses çıkışı verecektir. H D M I'ye bağlı olursa o da çıkar burada. Yine başka şeylerde. Bu zaten masa üstüne sağ tıklayıp açtığımız seçenek. Klavye ve fare. Buradan e, farenin hızını, çift tıklama hızı, işte solaksanız buradan değiştirebilirsiniz. Yine klavyenin ayarlarını buradan da yapabilirsiniz. Bunu açmıştık zaten. Bu şekilde yine birçok şey yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Yine başka videolarda görüşmek üzere.